Ey günümüz insanları! Bir ipte iki cambaz oynar mı derler. Bak nasıl oynuyor arkadaşlar. Cambazın biri eşeğini pazara getirir satmak için. Alıcının biri gelir, kaç para der. 1000 lira der. Aldım gitti, gel helalleşelim der. Ve etraftakiler hemen yanaşır alana. Ya bu topal eşeğe bu para verilir mi arkadaş der. Ya o topal sansınlar, ucuza kapatayım elden çıkarayım diye yapmıştır şeklinde söylediğinde hemen satan adamın yanına varır. Ya arkadaş, sen bu topal eşeğe bu fiyata nasıl veriyorsun? Bu eşek bu kadar yapmaz. Ya o topal değil, topal olmamasına da ben arasını, tırnağının arasına taşı koyan benimdir. Ve hemen alıcının yanında tekrar varırlar. Ya arkadaş, bu eşek gerçekten topal değilmiş. Mal sahibi tırnağının arasına taş koymuş. Ondan topalmış. Vay şerefsiz vay der. Demek ki ben ona gerçek para vermiş olsaydım beni aldatacakmış der. Ve aradaki insanlar kendi kendine baka kalırlar. İşte günümüz insanları maalesef böyle. Değeri olmayana değer verirsek aradakiler kendine pay çıkarsın.